Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme uridul umrete ve tavafe feyessirheli ve tekabbelhe minni. Ey Allah'ım, muhakkak senin rızan için umremin tavafını yapmak istiyorum. Bunu bana kolay kıl ve bizden kabul eyle. Amin. Hadi gelin bakalım. Şimdi niyetlendik. Hacer Esved'i görünce tam hizasına gelince 3 sefer Bismillahi Allahu Ekber diyeceğiz. Sağ avucumuzun içini öpeceğiz. Tamam. Hadi gelin bakalım. Kaldıracağız ellerimizi böyle. İki el havaya kalkacak. Sağ avucunun içini öpeceğiz. Evet, bu hizadan. Bak gölge de geldi. Tarik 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 tarik. Hacı Tarik. Hacı Tarik hacı. Evet. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Böyle Kabe'ye Hacer-i Esved eller böyle kaldırıyoruz. Sağ avucumuzun içini öpüyoruz. Sağ. Evet, şimdi ben söylüyorum. Siz tekrar ediyorsunuz, tamam? Ama böyle biraz ben ortaya geleyim. Evet, şöyle 4, 5, 6 kişi öne geçsin erkeklerden. Hocam sen de şöyle geç. 4-5 tane. Evet. Biraz daha ilerleyin şimdi. İlerleyin. İsmail hocam sen ayarı yap böyle önden. Hani sağa çok gitme, sola git. Bugün Kabe'ye yapışma yok. İlk günümüz kaybolursunuz. Evet. Allahümme imanen bike ve tasdikan bi kitabike ve vefaan bi ahdike ve ittibaan li sünneti nebiyyike habibike sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Habibike sallallahu teala Aleyhi ve sellem.
Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe
Ve la ilahe illallahu
illallahu vallahu ekber
Allahu ekber
ve la havle ve la kuvvete ve la kudrete
ve la kuvvete
Ve la kudrete
illa billahi
billahi
Aliyyül azim.
Aliyyül azim.
Aliyyül azim.
Aliyyül azim.
Hasbunallahu Hasbunallahu. Nimel vekil. Nimel vekil. Ve nimen nasir. Gufraneke. Rabbena. Ve ileykel masir. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehül hamdü. Yuhyi ve yumit ve huve hayyul la yemut biyedihil hayr ve huve ala külli şeyin kadir. Allahümme Allahümme ecirna minen nar minen nar. Ey Allah'ım, bizleri cehenneminde, nar-ı cehenneminde yakma Allah'ım.
Yakma Allah'ım.
Yakma Allah'ım.
Yakma Allah'ım.
Bizleri muhafaza eyle.
Bizleri muhafaza eyle.
Bizleri koru Allah'ım.
Bizleri koru Allah'ım.
Koru Allah'ım.
Koru Allah'ım.
Günahlara karşı, haramlara karşı koru Allah'ım.
Günahlara karşı,
Muhafaza eyle.
Muhafaza eyle.
Amin.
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 Rabbi cealni.
Rabbi cealni.
Rabbi cealni. Mukimes salati ve min zurriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Allahümme. Allahümme.
Allahümme.
Sebbitna. Allahümme. Allahümme. Sebbitna. Ala dinike ve ala davetik. Ey Allah'ım, ayaklarımızı dinin İslam üzere sabit kadem kıl. Sabit kadem kıl. Ayaklarımızı kaydırma. Bizleri şaşırtma. Kalplerimizi kaydırma. Haramlara bulaştırma. Bizleri koru Allah'ım. Koru Allah'ım. Muhafaza eyle. Muhafaza eyle. Allahümme. Allahümme. Mahşurna. Mahşurna. Fi zümretis salihin.
Ey Allah'ım, bizleri salih kullarınla, salih kullarınla cennetine al. Cennetinle, cemalinle müşerref eyle. Bizleri Peygamberim Muhammed Mustafa'ya komşu eyle. Komşu eyle. Bu dünyada, ahirette komşu eyle. Ona layık olan ümmetlerden eyle. Ona layık olan ümmet eyle. Evet, burası da Yemen köşesi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada bir sefer tekbir getirir, yüzüne sürermiş. Burada öpme yok, yüzüne sürme var. Evet, Bismillahi Allahu Ekber. Yüzünün böyle sanki oraya değmiş de yüzünüze sürmüş gibi nurlanırsınız inşallah. Evet, burada da Yemen köşesiyle Hacer Esved arası Rabbena dualarını okumak çok makbul. Evet. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve kına azaben nar ve dkhilnel cennete ma'al ebrar ma'al ebrar ya azizü ya gaffar ya gaffar ya Rabbel alemin ya Rabbel alemin ve ya hayren nasirin. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin ya erhamer rahimin ve ya hayren nasirin. Rabbena, ey Rabbimiz, atina, ver bize, fid dünya, bu dünyada, vel ahire, ve ahirette ver, hasene, güzellikler ver, vedhilnel, bizi girdir, cennete, cennetine girdir, ma'al ebrar, ebrar kullarınla cennetine girdir, peygamberlerinle bizleri cennetine girdir. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Ne yaptık? Bir bitti, ikiye girdik. Sayın bunu, sayın. İki. İkiye girdik.
Yavaş ön taraf. Abuzer abi durdur onları. Ha sen gitmişsin, bir de yenge mi var? Evet. Yavaş yavaş. Şimdi ilk Umre'nin tavafı olunca yavaş yavaş döneceğiz. Acele yok.
Öbürler de gidiyor.
Acele Mekke.
Acele de.
<laughs> Öğreniyorum işte.
Sen Kürtçe öğrenmişsin.
Kardeşlerim var sağ olsun. <laughs> Evet. Allahümme imanen bike
Allahümme imanen bike
ve tasdikan bi kitabike ve vefaan bi ahdike ve ittibaan li sünneti nebiyyike sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allahümme ey Allah'ım imanen bike yalnız sana iman ettik ve tasdikan ve tasdik eyledik bi kitabike senin kitabını Kur'an-ı Kerim'i tasdik eyledik, kabul eyledik. Emirlerini emir, yasaklarını yasak kabul eyledik. Kabul eyledik. Her harfini, her cümlesini kabul eyledik. Baş tacı eyledik. Bizleri Kur'an'dan ayırma. Bizleri, evlatlarımızı Kur'an'dan ayırma. Kur'an öğrenenlerden eyle. Burada söz veriyoruz. Ülkemize gidince, memlekete gidince Kur'an bilmeyenler Kur'an öğrenmeye söz veriyoruz. Söz veriyoruz. Allah'ım bizlere kolay eyle. Bizlere kolay eyle. Bu nimeti bizlere ver Allah'ım. Ver Allah'ım. Ey Allah'ım. Kabe'ne geldik. Beytine geldik. Bizlerin tövbelerini, dualarını kabul eyle. Kabul eyle. Ah seni kabullen. Kabul eyle. Mahrum olanlardan eyleme Allah'ım. Bu dualarımıza Türkiye'den, memleketimizden dua emanet eden ne kadar kardeşimiz varsa bu dualarımıza dahil eyle. Amin. Amin. Bi hürmeti Seyyidil Murselin Taha ve Yasin. Amin. Amin. Amin.